Evet, merhaba dostlar tekrar. Bu bölümde arz yasasını inceleyeceğiz. Leon Walras ve Alfred Marshall'ın arz ve talep yasası, yani alıcı ve satıcı arasındaki ilişkiyi e, açıkladıkları yasalarda e, arz yasasını inceleyeceğiz. Arz yasasında durum biraz daha farklı. Burada e, talep eden olarak değil de arz eden olarak bakmanızı istiyorum sizden bunun açıklamasını yaparken. Çünkü yani bir aslında müşteri değil de e, işveren veya bir ürünü, e, malı, e, hizmeti e, arz eden olarak o gözden bakmanızı rica ediyorum. Sonra bunları da e, bu bölümde slaytlarımız fazla değil, biraz daha böyle grafiklerden e, açıklayacağım birazdan. Şurada hatta bir örneğimiz var ama yine de şeyden, TradingView grafiğinden de faydalanacağız ve oradan anlatacağım. E, arz ve talebin grafik üzerindeki etkisini. Şimdi peki e, buradaki slaytımıza gelirsek arz nedir? Bir firmanın hizmeti ya da ürünlerinin piyasaya sürmesi ve bunların miktarıdır aslında arz. Ve arz e, talepten farklı olarak e, fi, malın fiyatı ve o malın arzı arasındaki pozitif ilişkiye arz diyoruz bir taraftan da. Yani bir ürünün fiyatı artınca arz miktarı da artıyor. Fiyat düşerse arz miktarı da düşüyor. Bu ne demek? Şöyle düşünün. Firma veya patron gözünden bakın lütfen. E, fiyatın fiyatı arttığı zaman bir ürünün firma bundan veya hizmetin firma bundan daha fazla üretmeye başlar. Örneğin bir temizlik şirketi açtınız ve üç tane personeliniz var ve temizlik hizmeti vermeye başlıyorsunuz ve e, talep birden artmaya başladı ve yetersiz kalıyorsunuz. Talebin işiniz de çok kaliteli. <clears throat> Özür dilerim. Ve siz burada bu ürünün fiyatını veya hizmetin fiyatını arttırmaya başlıyorsunuz zamanla ve bu durumda personelinizin de sayısını arttırıyorsunuz ve daha fazla hizmet vermeye başlıyorsunuz. Daha fazla insan hizmet vermeye başlıyorsunuz. Zaman geçiyor, birazcık daha fazla artıyor. Personeliniz, fiyatınız artıyor ve fiyat arttıkça e, daha fazla hizmet vermeye başlıyorsunuz. Yani arzınız daha fazla artıyor.
Ee, herhangi bir ürünün üreticisi de olabilirsiniz. Bunu piyasaya sürdünüz ve e, ürün çok iyi talep görmeye başladı. Hatırlayın, talep yasasında ne vardı? Talep artarsa fiyat da artar vardı, değil mi? Şimdi burada malı piyasaya sürdünüz ve çok güzel talep görmeye başladı ve fiyatı artmaya başladı. Bu durumda işte siz de arz, arzınızla, yani daha fazla ürün piyasaya sürmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla burada e, fiyat eğer artıyorsa arz da artar olarak yaklaşıyoruz. Bunun finansal piyasalardaki karşılığını biraz sonra göreceğiz. Şuraya gelelim. Şimdi ne dedik? İşte talep, yani demand yasasına göre fiyat arttıkça talep düşüyordu bir de. Öyle bir durum da vardı, değil mi? Şimdi e, bir de dediğim gibi biraz sonra grafikte göreceğiz ama e, talebin fiyat, daha doğrusu fiyat arttıkça talebin düşmesinin sebebi neydi? Bir taraftan insanlar malı ucuzken almak ister herkes. Ama fiyat arttıkça aldığı maldan artık on tane değil de beş tane, üç tane almaya başlar. Ve fiyat öyle bir noktaya geldikten sonra artık hiç almamaya da başlar. E şimdi arz yasasına, arz yasasına göre de fiyat arttıkça arz yükseliyordu. Bakın buradaki grafikte yansıması şu. E, fiyat arttıkça demand, yani talep düşüyor gördüğünüz gibi. Ve supply'da, yani arz yasasında ise fiyat arttıkça arz da artıyor. Arzın miktarı da artıyor. İşte tam bu noktada e, fiyatın düştüğü ve arzın da arttığı noktada, burada daha doğrusu şu arz miktarının arttığı noktada tam alıcıyla satıcı birleşiyor ve burada alışveriş gerçekleşiyor. Buna İngilizce'de equilibrium veya market clear price deniliyor. Yani market denge fiyatı. Bunu bir yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Biraz tuhaf bir kelime zira. Ee, bunun peki biz finansal piyasalara veya grafiklere nasıl uygulayacağız? Yani bunun grafiklerdeki yansıması nasıldır diye sorabilirsiniz. Şimdi grafiklerde ya genelde böyle çok kompleks gibi düşünülüyor ama lütfen ben hep şunu söylüyorum, biliyorsunuz. Bu bütün her şeyde aslında basit düşünmek Bize e, hem zaman kazandırır, hatta şey derim yani basitlik hayat kurtarır derim. Zaman kazandırır, ayrıca para da kazandırır. Basit bakmamız gerekiyor. Fakat basit bakabilmek için bizim teknik bilgimiz de dahil olmak üzere diğer tüm bilgilerimizin çok çok iyi olması lazım. Yani ilk önce ilk e, öğreniş aşamasında çok komplike ve sofistike bilgilerle kafanızı doldurabilirsiniz ama sonrasında lütfen bu bilgileri mümkün olduğu kadar sadeleştirip sade bir şekilde grafiğe bakmaya başlayın. Eğer arz ve talep dengesini biz grafikte anlayabilirsek bunun yanına diğer price action, harmonik veya temel teknik analiz bilgilerini de eklediğimiz zaman çok daha etkili bir trade trader olacağız. Fark etmez, swing trader olabilir, scalper olabilirsiniz veya day trader, trader olabilirsiniz. Bu hiç fark etmiyor. Şimdi bakın, normalde grafikte bizim şu alanlarda e, fiyat çok düşük olduğu zaman iki şey söyleyeceğim burada. İki örnek vereceğim. Daha doğrusu iki trader kafası örneği vereceğim. Birincisi şu. Doğru bir trader'da fiyat düşük olduğu zaman ben buradan alırım arkadaşlar. Değil mi? Ee, ve iyi olan, bu işten anlayan insanlar bu düşük fiyatlardan almaya başladı. Tabii ki bu bu kadar basit değil. Yani bir örnek veriyorum ama yani teknik analizi yapmıştır. Bu fiyat hakikaten çok iyi bir fiyattır ve alınabilir bir fiyattır. Ve bu bölgede almaya başlarlar. Yani fiyat burada ucuzlamıştır ve onların alımlarıyla birlikte bir talep oluşur bu kısımda. Yani diplerde. Fiyatın düşmesiyle birlikte e, talebin artması ve fiyatın da haliyle artması durumu söz konusu. Yani talep artınca ne oluyor? Fiyat da e, artıyor. Fakat belli bir noktaya geldikten sonra işte burada alımlar artık düşmeye başlıyor. Çünkü arz çok fazla arkadaşlar. Burada arz o kadar artıyor ki e, bu birçok sebep olabilir tabii burada artık fiyatın durmasının. Yani e, burada fiyat, örnek veriyorum, işte Bitcoin fiyatının olduğu, olduğunu varsayalım. beş bin dolardı burada ama yukarıya geldiğinde artık o kısa süre içerisinde elli bin dolara çıktı ve elli bin on kat artmış. Yani biraz afaki bir örnek veriyorum ama on kat artmış ve elli bin dolar olmuş ve artık e, orada yatırımcılar hem kar realize etmek için hem de e, Bitcoin fiyatının bu kadar etmeyeceğini de düşünerekten satışa başlıyorlar ve ellerindeki malı ne yapıyorlar? Piyasaya sürüyorlar.
Arz artmış oluyor dostlar ve burada fiyat düşmeye başlıyor artık. Fiyatın düşüşünün sonunda artık yine destek bölgesinde e, alıcılar artmaya başlıyor ve talep tekrar yukarı doğru çıkıyor. Burada artık alıcılar azalıyor, satıcılar çoğalmaya başlıyor. Bu da arzın artması demek, fiyat tekrar düşüyor. Ve bu döngü sürekli olarak bu şekilde devam ediyor. Yani alt kısımlarda alıcıların fazla olması, satıcıların az olması. Burada artık fiyat belli bir noktaya geliyor ki alt kısımlarda satıcılar satmaktan vazgeçiyorlar. Bununla ilgili bazı teknikleri yine e, ilerleyen derslerde göstereceğim. Yani şuradaki momentumun azalması, destek bölgesinin belirlenmesi, yine Fibonacci'den faydalanma veya price action e, tekniklerini kullanarak buradaki bölgenin e, iyi bir toplama bölgesi olduğunu e, gözlemleyebilme, ayırt edebilme gibi e, bazı derslerimiz olacak. Bunları yine anlatacağım ilerleyen derslerde zaten bol bol beraberiz. İşte bu bölgede alıcıların yoğunlukta olması, satıcıların artık geriye çekilmesi ve arzın düşmesi durumu söz konusu dostlar. Ve yukarıya doğru tekrar yükseldikçe, fiyat arttıkça bu sefer ne oluyor? Talep azalıyor. Yani şöyle düşünün, bu aslında fiyat arttıkça talebin azalması durumunu e, talep yasası dersinde gördük ama bir hatırlatma yapalım. E, ne, ne olabilir? Evinize aldığınız en çok e, ürünlerden bir tanesi nedir? Ekmek diyelim, değil mi? Mesela ekmek yiyorsanız eğer, çok fazla tüketmeyin. E, normalde işte dört kişilik bir aile dört tane ekmek aldığını varsayalım ve gün boyunca bunu tüketiyorlar. Ama ekmeğin fiyatına sürekli olarak zam gelmeye başladığı zaman mecburi olarak bu aile de eğer ki alım gücü de düşükse ekmeği azaltmaya başlayacaklar. Hadi sağlıklı yaşayalım deme, yaşayalım demeye başlayacaklar ve dört ekmek almak yerine artık üç ekmek alacaklar. İşte e, fiyatın artışındaki talep azalışı da aslında finansal piyasalarda bir nevi bu şekilde işliyor. Yani siz hatta altın örneğinden verirsek eğer bugün için bugün tarih ne? sekiz sekiz iki bin yirmi iki ve bir çeyrek altın bin altı yüz, bin altı yüz lira civarında bir işlem görüyor. O civardan alınıp satılıyor. Bunu bugün için birden iki bin beş yüz üç bin lira çıktığını varsayalım. Alır mısınız? Ama aynı çeyrek altın eğer ki beş yüz liraya bir, birkaç gün içerisinde beş yüz lira düşerse almaz mısınız? Değil mi? Fiyat düştüğü zaman hemen talep oluşmaya başlar.
Şimdi biraz önce şey dedim ya, burada işte iki kafa var dedim, yani iki trader kafası var. Birincisi buydu, yani destek bölgesinden toplama, e, direnç bölgesinden de ya da hani e, alıcıların az olduğu bölgelerden de artık satışa başlayan traderlardan bahsediyorum. Şimdi diğer kafa da şu, bu, bundan kesinlikle çıkmanızı öneriyorum bir kere. Ya fiyat düştü, acaba biraz daha düşer mi? Alayım mı? Ya dur bakayım birazcık daha düşer ya, bekleyeyim. Veya bunun tam tersi, almış burada adam, yukarıya doğru geldi. yüzde üç yüz, yüzde dört yüz karı var. Ve acaba fiyat burada biraz daha gider mi? Dur biraz daha gitsin, dur biraz daha gitsin. Tanıdık geldi mi bu söylediklerim? Bu dersi dinleyenlerin tahmin ediyorum yüzde sekseni bu şekilde düşünüyor. Ve çok e, kar etmiş olmasına rağmen, çok iyi karlar etmiş olmasına rağmen dur ya birazcık daha yükselir mantığıyla trend takibi yapmak veyahut da e, en iyi, en sağlam direnç bölgesini belirlemek yerine tamamen kara düzen bir şekilde e, tabirimi caiz görün, pardon, özür dilerim, tabirimi maruz görün. <laughs> E, çok özür dilerim bu tabirimden dolayı ama aç gözlülük kelimeyi de unuttum orada. Çünkü bu çok yapılan bir hata. Yani e, üç x, dört x hatta yani beş altı x karları görüp de satmayan öğrencilerim olduğunu biliyorum. E, dur biraz daha çıkar, dur biraz daha çıkar dedikten sonra artık düşüyor. Aa, dur bakayım buradan döner deyip satmıyor. Buradan döner deyip satmıyor. Buradan döner deyip satmıyor. En sonunda destek bölgesine geliyor. Tam aslında dönecek piyasa ve yukarı doğru tekrar çıkacak. Ya bu buradan artık dönmez deyip bu sefer satmaya başlıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ya ben sattım, yükseldi. Veyahut da tepeden. Bakın aynı kafa şunu da yapıyor. Fiyat o kadar yükselmiş ki. Yani yüzde üç yüz, yüzde dört yüz yapmış. Buradan aa bak çok güzel yükselmiş bu, biraz daha alayım. Ya da alayım, buradan alayım. Hayır arkadaşlar. Şişmiş, balon olmuş bir fiyat alınmaz. Çünkü e, grafik bilmiyorsak eğer, teknik analiz bilmiyorsak veyahut da en azından bu arz ve talep yasasına hakim değilsek, fiyatın nereden geldiğini de bilmiyorsak e, o hatayı çokça yaparız. O yüzden arz ve talep yasasının iyi anlaşılması gerekiyor. Arzın yoğunlukta olduğu bir bölgede çok kısa sürede çok yüksek fiyatlara çıkmış bir bölgeden bir mal alınmaz. Altın örneğinden gidelim. Yani siz bugün bin altı yüz lira olan bir altında beş bin lira olduğu zaman alır mısınız? Ki bu çoğu zaman biz bunun olduğunu görüyoruz. Dolar on sekiz liraya fırladığında döviz bürolarının önü alıcılarla doldu. Hatırlıyor musunuz? Bakın bu e, çok yanlış bir kafa. O yüzden bu eğitimler, arz ve talep yasasının iyi anlaşılması çok çok önemli.
Fiyat takibi, trend takibi ve mumların takibini yapacağız. Bitcoin örneğinden bakacağız. Herkesin bildiği, hatta fiyat da gayet güzel artıyor. Şimdi günlük bir grafikteyiz burada dostlar. Ve şöyle R S I'yi kapatalım. Hatta burada çizimlerimizi de kapatalım. Daha sade ve anlaşılır olsun. Bakın aynı olay burada da var. Hatta altmış dört bini gördüğümüz bölgede arzın azaldığını çok net bir şekilde aslında görüyoruz. Bakın bu kısımda kırk iki binlerden kırk bir bin beş yüzlerden fiyat işlem görüyor. Şurada biliyorsunuz bu işte iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir boğası. Burada artık gittikçe şu yayı görüyor musunuz bakın. Yani şu şekilde lineer bir çizgide gitmiyor artık. Yavaş yavaş burada bir yay oluşmaya başlıyor. İşte bakın ne oluyor burada? Alıcılar azalıyor dostlar. Burada alıcıların azalmasıyla birlikte satıcılar çoğalıyor. Yani arz artıyor ve fiyat düşmeye başlıyor. Alıcılar az, alan yok, satıcılar çok. Ee, bu durumda ne olacak? Haliyle fiyat tabii ki düşecek. Aslında burada Perşembenin gelişi çarşambadan e, belliydi. Haftalar öncesinden. Burada ise bakın şu bölgede ise e, her şeye rağmen e, önceki bir destek bölgesi olan çalışan bölgede, yani yirmi dokuz bin yedi yüz veya otuz bin bölgelerinde aşağı doğru bir türlü gitmiyor. Yani demek ki burada artık satıcılar azalmış durumda ve e, talep oluşmaya başlayacak. Bu talebin oluşmasıyla birlikte yine altmış dokuz bine doğru bir yolculuk oldu. Biz bunları aslında çokça görüyoruz. Sürekli olarak gördüğümüz şeyler. Bakın burası da on dört bin tepesinden Haziran iki bin on dokuz altı bin dört yüze doğru giden bir yolculuktu. Ve burada şu olay yine aslında bize şeyi anlatıyor. E, arzın artık düşmeye başladığını, yani satıcıların düşmeye başladığını, alıcıların ön plana çıkmaya başladığını anlatıyor. Yavaş yavaş burada azalıyor. E, hatta şurada bir saatlik grafiğe gelelim. Saatlik grafiklerde de e, dakikalık grafiklerde de dahil olmak üzere arkadaşlar, bu söylediğim aslında satış momentumunun azalması veyahut da alış momentumunun azalması, bakın burada da var yine, görüyor musunuz? Ee, Burada yani arzın ve talebin nerelerde artmaya başladığını veya azalmaya başladığını görebiliyorsunuz. Bakın saatlik grafikte şu bölgede, yani bizim bu yirmi bir bin dokuz yüzü gördüğümüz bölgede e, Haziran ayında bakın şurada bir yay oluşuyor, görüyor musunuz? Şu yay, şu yaydan bahsediyorum, burası değil de. Burada artık fiyat şöyle lineer bir şekilde gitmek yerine artık tepeler, fiyat tepeleri burada temas etmemeye başlıyor buradaki çizgiye. Niye? Çünkü alıcılar burada artık yoğun değil. Çok burada olduğu kadar, şurada olduğu kadar burada alıcı yok. Burada arzın artması durumu var. Arz artınca alıcılar geri çekilmeye başlıyor. Yani talep de düşüyor burada. Tamam. Evet, bu dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.